Başlıyoruz Pati. Hadi. Ver bakalım. Aferin. Ver kızım. Ver bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi başlıyoruz. Koş. Hadi. Aferin. Ver bakalım. Hadi. Hadi kızım. Aferin. Ver bakalım. Hadi bakalım. Haydi. Hadi kızım. Havada mı yakaladın? Hadi kızım. Hadi. Hadi. Atamadık. Ver bakalım. Haydi. Koş kızım. Aferin. Ver pati. Akıllı kızım. Hadi bakalım. Hadi bir daha. Hadi annem. Atıyorum. Fırla. Aferin. Akıllım.